Şu an ekranlarda izlediğiniz bu video Brawl Stars e-Spor YouTube kanalı tarafından 11 ay önce paylaşılmış bir videoydu. Şimdi 11 ay önce paylaşılmış bir videoyla ben bugünkü videomuza niye giriş yaptım? Yani sebebi neydi? Birazdan Brawl Stars gizemleri açısından çok şaşıracağınız bir duruma tanıklık edeceğiz arkadaşlar. Çünkü Byron'ın başrolde olduğu bu videoda bilemediğimiz, fark edemediğimiz ki birazdan ve şu an fark ettiğiniz bir ilginç durum var. Ki fark ettiniz mi bilmiyorum ama videomuzun kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi gerçekten inanılmaz bir gizeme birazdan tanıklık edeceğiz. Bu ve bunun gibi gerçekten çok güzel detaylar var arkadaşlar. Şimdi onlara bakacağız. Tabii ki videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı konusunda attığınız her bir like, abone değilseniz de kanala abone olmak bize gerçekten inanılmaz bir motivasyon sağlıyor. Ayrıca başka oyunların gizemleriyle alakanız, ilginiz varsa yorumlar kısmına ikinci kanalımızın linkini de sabitledim. Ona tıklayarak ikinci kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bakalım şaşırtıcı durumlar neymiş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu an videomuzun adı Byron's Snazzy Snake Oil şeklinde bir video ve gördüğünüz üzere 12 Nisan 2021 tarihinde paylaşılmış ve tam tamına 11 ay. Yani 11 ay önce paylaşılan bu videoda bize ne mesaj vermiş olabilir? Şimdi hemen videomuzu kısaca sizlerle beraber bir izleyelim. Daha sonra o mesaja bir bakalım. Nasıl bir mesajmış? Şimdi burada Bull, Crow ve Bibi burada televizyona bakıyorlar ki zaten buradaki üçlümüz Retropolis üçlüsü. Bu şekilde videomuz başlıyor ve bu tür animasyonlar aslında çok fazla kez gelmişti. Hepsini de incelemek lazım diye düşünüyorum. İşte böyle burada bir gazete başlığı. Burada yine kupamızı görüyoruz. Kupamızdan sonra böyle bir şekilde tanıtımlar yapılıyor, bir şeyler konuşuluyor ve daha sonra işte Byron Snazzy Snake Oil şeklinde konuşulurken bakın 11 ay önceki video birazdan bize neyin mesajını veriyor? İşte gördüğümüz üzere burada şu an çıkacak yazıya dikkat edin. Fantastic. Yani normalde fantastic olan bir yazı fantastic. Yani şuradaki Fang bize 11 ay önceden, yani Fang diye bir savaşçının geleceğini aslında burada belli etmişler. Burada bir mesaj vermişler. Peki bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? 11 ay önce paylaşılan bu videoda Fang'in verilmesi belki şu an izlediğimiz bazı videolarda ve haberimiz olmayan durumlarda belki bir sene sonra gelecek savaşçımızın ismi bile veriliyor olabilir. Tabii ki biz bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu zaman da bilmiyorduk. Fangtastic derken özellikle zaten burada kelime oyunu dikkatimizi çekmişti bizim ama bir isim olabileceği dikkatimizi çekmedi ki bu da dikkatimizi çekmesi de yani mümkün değildi. Yani Fang'in bir isim olabileceği, bir karakterimize isim olabileceği o zamanlar kimsenin aklına gelmemiştir diye düşünüyorum. Ama inanılmaz bir kelime oyunuyla 11 ay önceden yeni kromatik savaşçımız Fang'in aslında mesajı verilmiş. İşte bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni kromatik savaşçımız Fang'in geldiği tarih 11 Aralık 2021 tarihinde de işte burada gördüğümüz gibi Fang'i bize duyurdular. Brawl Stars'ın gizemleri inanılmaz şekilde devam ediyor.
Bu videomuz tam 11 ay önce paylaşıldı ve bu videodan tam 8 ay sonra da arkadaşlar Fang oyuna geldi. Yani gerçekten de şu anki videolar aslında bunu gördükten sonra daha bir anlam kazandı. Yani şu an videoları izliyoruz. Belki öylesine bakıyoruz, geçiyoruz ama orada bir isim, belki farklı bir şey, bundan aylar sonra gelebilecek olan bir karaktere bile işaret olabilir. Ki bu videodan da bunu anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. O yüzden bu saatten sonra gelecek olan her video, her fotoğraf bizim açımızdan çok ama çok daha önemli olacak. Bu detay bize Discord sunucumuzdaki detaylar ve gizemler bölümüne Silent Deed isimli arkadaşımızdan geldi. Kendisine teşekkür ediyorum. Sizlerin de bu tarz dikkat ettiği, bizlerin gözünden kaçan detaylar ve gizemler varsa yine açıklamalar kısmındaki Discord linkine tıklayarak oradaki detaylar ve gizemler bölümüne atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizin detaylarını ve gizemlerini bekliyorum. Sıradaki detayımız Rümeysa arkadaşımızdan gelmiş. Rümeysa demiş ki Grom'un tanıtıldığı animasyonda böyle düşündüğü bazı şeyler vardı ki şu an işte gördüğünüz gibi ben en yavaşa aldım. Mesela arkadaşımız demiş ki burada böyle bir durum var. Örneğin işte az önceki gördüğümüz o dolap durumu Rico'nun animasyonunda da vardı. Bu dolapla alakalı bir şeyler olabilir mi diye bize sormuş ki buraya baktığımız zaman buradaki dolapta kırılmış. Biliyorsunuz ki Rico'nun o Sevgililer Günü animasyonunda da Frank kırmıştı burayı. Yani bu dolap biliyorsunuz ki Meg'in geldiği durumda da vardı arka planda. Yani neyle alakalı olabilir bilmiyorum ama bir gizemi var mıdır yok mudur? Özellikle burada yani Grom'un hayal ettiği yerlerde bunu görmemiz de oldukça ilginçti. Yani buradaki dolabın Rico animasyonundaki dolapla aynı olduğunu görebiliriz. Özellikle buradaki durumları, şurası ve kırık hali de birazdan Rico animasyonunda da göreceğiz. İşte aslında aynı dolap olduğunu görebiliyoruz. Yani buradan bir gizem almamız gerekebilir mi? Onda da çok emin değilim ama gerçekten yani iki tane bu dolap dediğimiz, artık bu dolap makinenin adı var mıdır bilmiyorum. Bu makina gerçekten ilginç bir durum. Özellikle iki bölümde de çıkması. Yani Grom ve Fang'in tanıtıldığı Brawl Talk'ta Grom'un düşünceleri arasında olması ve orada kırıktı ki biliyorsunuz ki bu animasyonun sonunda da Frank bunu kırıyordu arkadaşlar. Yani buradaki arka planda zaten Yaz Canavarları sezonunda da Mortis'in korkarak geldiği yerdi. Yine aynı yerde arkadaşlar. O yüzden bu sahne ve az önceki Grom'un düşüncesi de biraz ilginç geldi bana. Sizlerin düşünceleri varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Diğer bir detayımız da Oli Vozi isimli arkadaşımızdan gelmiş. Arkadaşımız demiş ki burada şu durumdaki fotoğrafta arka planda birisi var. Bu kim? Yani sanki biraz kediye benziyor abi. Senin fikrin ne diye sormuş. Şimdi arkadaşımız şöyle küçük bir fotoğraftan bakmış aslında. Küçük fotoğraftan bakınca gözleri de öyle beyaz görünüyor ya. Yani kedilerin gözlerinde parladığını düşünürsek sanki oradan benzetmiştir diye düşünüyorum ama buraya baktığımız zaman, yani Brawl Talk'ta büyük ekrandan incelediğimiz zaman arka taraftakinin Carl olduğunu çok net görebiliyoruz arkadaşlar. Yani Carl'dır diye düşünüyorum ki arkadaki elindeki çekicinden de Carl olduğu çok belli oluyor. Yani burada baktığımız üzere Colt ve Carl yarışıyor görünüyor. O yüzden buradaki arkadaşımıza da, yani Olivoz isimli arkadaşımıza da kendi düşüncem buradaki kedi değil de bir Carl olduğunu düşünüyorum ben. Ki zaten birçok kişi de Carl olduğunu görüyordur yani burada. Ama arkadaşımıza değer verip bizlere detayını paylaştığı için de çok teşekkür ediyorum. Son detayımız ise Umutcan isimli arkadaşımızdan gelmiş. Biliyorsunuz ki böyle Emz'in bir fotoğrafı paylaşıldı. Emz'in bir fotoğrafında arkadaşımız demiş ki abi burada çizik çizik bir şeyler var. Bunlar bir Morse kodu olabilir mi demiş. Şahsen bunların Morse kodu olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü Morse kodları çok net olur arkadaşlar. Yani çizik nokta çizik nokta. Yani çizik ve noktayı çok net ayırt edebiliriz ki burada öyle bir şey yok. Yani burada bildiğiniz hani böyle karalama gibi bir şey olmuş. Yani Emz orada bir şeyler yapıyor, çizim yapıyor, bir şeyler tasarlıyor. Yani şahsen ben buradakilerin Morse kodu olduğunu düşünmüyorum. Yine az önce söylediğim gibi Morse kodları çok çok net belli oluyor ki zaten oyunumuzun haritalarında bir not defteri var haritamızın solunda. Orada çok net bir şekilde zaten görebilmiştik bunu. Eğer burada da öyle bir şey olsaydı en azından harfleri, yani o nokta ve çizgileri ayırt ediyor olmamız gerekirdi. Ben bunun Morse kodu olduğunu düşünmüyorum. Umutcan'a da bu gönderdiği detay için ayrıca teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizlerin de bu tarz detayları ve gizemleri varsa açıklamalar kısmındaki Discord linkimize tıklayarak oradaki detaylar ve gizemler bölümüne atabilirsiniz. Biz oradakilerin hepsini görüyoruz. Böyle yine çok çok dikkatimizi çeken durumlar olursa yine bu şekilde videolarla sizlere aktarıyoruz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, yorumlar kısmına sabitlediğim ikinci kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.